Evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
Evliliğe ben bayılırım. Yani iyidir. İyidir yani.
Peki, sence Can nasıl bir isim?
Can?
Yani ben böyle arada isimler düşünürüm. Can erkek ismi ama bence kadınlara da konulabilir. Favorilerim de Can, Derin, Arı, Elif.
Can, Derin, Arı, Elif. Dört tane oldu.
Yani birini elemem gerekecek çünkü ben 3 tane çocuk yapmayı düşünüyorum. Ya da iki isim birlikte koyarız. Mesela Derin Arı gibi. Senin favorin hangisi?
Ben mi?
Hı hı.
Elif, Elif iyi. Teyzemin de adı.
Klasiksin yani.
Klasiğim.
Anlamıştım. Tabii sonuçta babasının fikri de önemli. Ama kayınvalidemin fikrini kesinlikle istemiyorum.
Evet. İnsanlar kendi çocuklarının ismini kendileri koyabilmeli. Doğru yani.
Tatlı söyleyelim mi? Tiramisu.
Olur. Ama ben bir hızlıca lavaboya gidip gelsem olur mu?
Tabii.